Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte amacımızı gösteriyorum. Ama bakın şuradan hemen bir bak, o kadar emekle uğraşıyorum bakın. Yapıyorum gitgide yapıyorum yapıyorum montajlıyorum kendim hatta. Ee, bakın o kadar emekle uğraşıyoruz. Şuradan bir videoyu beğen, beğenip abone olmayı unutmayın. Amacımız geliyor. Geliyor. Acaba ne olabilir amacımız? Arkamda ne var? Ya gördünüz ya. Al işte top var. Bu topla tam şuradan şuraya kadar şey atmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Güzel görünüyor mu bakayım? Okey. Bir, iki, üç. Oha girdi. Hadi videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.